Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Left 4 Left 2 oyunu var arkadaşlar. Zombi oyunu. Savaşlı silahlarla arkadaşlar zombileri öldüreceğiz.
Report unusual behavior.
Bunun arkadaşlar videosu gelecek arkadaşlar YouTube kanalımıza.
Barricade your home.
Bu oyunun arkadaşlar hikayesi, zombilerle bak savaş yapıyorlar.
Avoid all contact with infected individuals.
Onun arkadaşlar hikayesi arkadaşlar bu.
Wait for official instruction. Wait my ass.
Bu oyun arkadaşlar videosu gelecek arkadaşlar YouTube'a.
Kill all sons of bitches. That's my official instructions.
Beklemede kalın. İzlerseniz oyun arkadaşlar çok güzel savaşlı. Böyle arkadaşlar oyun vereyim ekranım.
This used to be a nice neighborhood.
What the hell was that? This is some grim shit we got ourselves into. Get back! Get back!
Who the hell puts an evac station up 30 flights of goddamn stairs?
Come on, Coach. Maybe the helicopter.
Bu oyun arkadaşların hikayesi bak altında bak Türkçe konuşuyorlar.
Maybe it's made of chocolate.
Alt yazılı. Bu oyun arkadaşlar hikayesi.
Hey, where is everybody? Hello?
Oh, this is not happening.
Anyone here?
This is not happening. This is not happening.
Aren't they supposed to be saving our asses?
Looks like there's been a change of plans.
Stop the bombing run!
It's got me!
Hang on!
Holy shit.
Oyun arkadaşlar çok çok güzel. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bunun videosu gelecek arkadaşlar.
Hey, kill all sons of bitches, right?
Kanala abone olmayı unutmayalım. Aboneler benim için önemli. Abone olmuşsan teşekkür ederim.
I have not come this far to die now.
Oyun arkadaşlar bu.